Herkese merhaba, ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yedinci sınıflarda tam sayıları çarpma ve bölme konusunu işleyeceğiz. yedinci sınıf WhatsApp yardımlaşma grubumuza açıklamalardaki linkten katılabilirsiniz. Bu videodaki P D F'yi yine açıklamalardaki linkten indirebilirsiniz. Son olarak kanalıma abone olarak veya beni Instagram'da takip ederek destek olabilirsiniz. Öyleyse hemen konumuza başlayalım. Evet, konumuz tam sayılara çarpma işlemi. Çarpma işlemi kolay aslında. Bizim bildiğimiz çarpma. Farkı ne? Farkı arkadaşlar eksi sayılarla, negatif sayılarla çarpma nasıl yapılır? Bunu öğreneceğiz. Çarpma işlemlerinde yani işaretlere çok dikkat edeceksiniz. Eğer aynı işaretleri çarpıyorsanız, yani artı ile artıyı çarpıyorsanız zaten artı, bunu biliyoruz. Eğer eksi ile eksiyi çarpıyorsanız eksi sayıyla eksi bir sayının çarpımı, bu da artı. Ama biri artı biri eksi ise o zaman çarpma işleminin sonucu eksi çıkacak. Buna dikkat edeceksiniz. Mesela bakın artı iki ile eksi üç zıt işaretleri çarpmış ve sonuç eksi çıkmış. Ve burada artı ile eksinin çarpımı yine zıt işaretleri çarpmış, sonuç eksi çıkmış. Zaten beş ile altıyı da normal bir şekilde çarpmış. Burada aynı işaretleri çarpmış. Artı iki ile artı üçü çarpmış, artı altı. Burada ise eksi iki ile eksi üçü çarptığımızda yine artı altı çıkmış. Hemen örneklerimize geçelim. İlk örneğimizde arkadaşlar bakıyorsunuz zıt işaretlerin çarpımı eksiydi. Sonra üç ile beşi çarpıyorsunuz on beş. İkinci altındaki örneğimize baktığımızda aynı işaretler eksi ile eksinin çarpımı artı. Sonra sekiz ile beşi çarpıyorsunuz kırk. Bir altına geçtik, yine zıt işaretleri çarptık. Eksi iki ile dördü çarptık sekiz. Bu kadar basit. Bir de üçlülerden yapalım. Üçleri yaparken önce tabii ki bir yerden başlamanız lazım. Mesela önce bu ikisini çarptığımızı düşünelim. Eksi eksinin çarpımı artı, sekiz ile ikinin çarpımı on altı. Artı on altı ile eksi biri çarpacağız. Zıt işaretlerin çarpımı eksi. on altı ile de biri çarptık on altı. Bir tane de altındakini yapalım. Mesela şuradan da başlayabiliriz çarpma işlemine. Eksi dört ile eksi birin çarpımı eksi dört ile eksi biri çarptık artı dört. Artı dört ile de eksi beşi çarparken zıt işaretli oldukları için eksi dört ile beşin çarpımı da yirmi. Hemen geçelim sıradaki sayfamıza. Tam sayıları çarpma işlemi arkadaşlar bir de modellemesi var pullarla ve bir de sayı doğrusunda gösterimi var. İlk olarak pullarla yapalım. Bakın birinci sayımızın artı dört olması dört tane e, eksi üç pul ekli anlamına geliyor. Bakın şu birinci grup, birinci eksi üç pul. Bu ikinci eksi üç pul. Şu birinci, bu ikinci, dört tane olacaktı. Baştaki sayı dört tane olduğunu söylemişti. Bu üçüncü, bu da dördüncü. Yani dört tane eksi üç pul eklediğimizde ne oldu sonuç? Eksi on iki olmuş oldu, görüyorsunuz. Buraya bakalım. Burada ne diyor? dört tane artı iki pul ekle diyor. Bakın dört tane artı iki pulumuz var. Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu da dördüncü. Yani birinci sayımızın artı olması ekli anlamına geliyor. Birinci sayımızın eksi olması o zaman çıkart o anlamına gelecek. Az sonra yapacağız. Sayı doğrusunda gösterirken dört tane eksi üç yapmamız gerekiyor. Bakın bu birinci eksi üçümüz.
Bu ikinci eksi üçümüz, bu üçüncü, bu da dördüncü. dört tane eksi üç ne yapacaktır? Eksi on iki yapacaktır. Burada ise dört tane artı iki demek. Yani bu birinci sayı hep adedini gösteriyor. dört tane artı iki. Bu birinci artı ikimiz, ikinci artı ikimiz, üçüncü artı ikimiz ve dördüncü artı ikimiz. O zaman artı sekiz yaptı sonucumuz. Geçelim sıradaki sayfamıza. Şimdi çarpma işleminde modellerken arkadaşlar birinci sayımız eksi ise bu biraz bizi zorlayabilir. Eksi olduğu zaman şunu anlayacağız. Yani şu birinci sayının eksi olması çıkart anlamına geliyor. Neyi çıkartacağız peki? Eksi dörtlü gruplardan üç tane çıkartacağız bakın. Şu bir baştaki eksi çıkart anlamına geliyor. Yazalım çıkart. Ne çıkartacağız? üç tane. Şu yanındaki sayı kaç tane çıkartacağımızı söylüyor. Çıkart üç tane eksi dörtlü pul çıkart. Ha, o zaman şimdi elimizde hani hiç pul yok ya, ne yapacağız arkadaşlar? Ee, eksi şöyle üç tane eksi dört yapabilmemiz için bakın. Şurada var bakın üç tane eksi dört yapabilmemiz için, grup yapabilmemiz için önce biz buraya sıfır çiftleri ekliyoruz. Mesela şu birinci sıfır çiftimiz, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü. dört tane sıfır çifti ekleyince ne yapmış olduk? Şöyle bir tane eksi dörtlü grup elde etmiş olduk. Ha, o zaman bakın ne yaptık? on iki tane böyle sıfır çiftleri ekledik. Artık elimizde üç tane eksi dörtlü pul var. İşte bu birincisi, şu ikincisi, şu üçüncüsü. Bunları çıkarttık. Bu geriye kalan da sonuç olmuş oluyor. Artı on iki. Geçelim sıradaki sayfamıza. Yine örnek yapacağız. Daha da iyi anlaşılacak. Bu defa modellemeleri bize vermiş. Bunların hangi işlemler olduğunu altlarına yazmamızı istemiş. Şimdi bakıyorsunuz arkadaşlar. Kaç tane? Önce ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane. O zaman hani eklenmiş ya, bu çıkartma yok. O zaman birinci sayımız artı beş tane. Peki artı beş tane ne var? Her grupta artı üç pul var. Yani beş tane artı üç ile çarpımı demek. Bu da bize artı on beşi veriyor. Şimdi buraya bakıyorsunuz kaç tane? Kaç tane? üç tane. Artı üç yine üç tane. Çünkü eklenmiş. Hani yukarı doğru böyle bir çıkartma yok. Çıkartma olsaydı birinci sayımızın eksi olması gerekirdi. Peki kaç artı üç tane ne var? Eksi beş pulumuz var. Bakın her birini bir grup gibi düşünün. Bu birinci grup, bu ikinci grup, bu üçüncü grup. Yani üç tane eksi beşli grup eklenmiş. Ne yapıyor? Eksi on beş sonucunu bize veriyor. Şimdi üçüncü sorumuzda ise arkadaşlar birinci sayımızın eksi olduğunu nereden anladık bakın. Çünkü çıkartılıyor. Peki ne çıkartılmış? üç tane bakın üç tane şu birinci çıkartılan, bu ikinci çıkartılan üç tane çıkartılmış. Her grupta eksi iki pul var. Çıkart üç tane eksi iki pul. Yani sonucumuz o zaman geriye kalan pullar ne oluyor? Artı altı almış olmuş oluyor. Gelelim dördüncüsüne. Dördüncüsüne de birinci sayının eksi olduğunu nereden anladık? Bakın şuradaki yukarı doğru çıkarmalardan anladık. Kaç tane burada grup çıkartıyoruz? dört tane. O zaman şu eksi anlama geliyordu. Çıkart. dört tane. Çıkart. dört tane ne çıkart? Eksi üç pul. Bakın her biri eksi üç pul çünkü. dört tane eksi üç çıkartmış. Bu da artı on iki cevabını bize verecek. Geçelim o zaman sıradaki sayfamıza.
Sayı doğrusunda arkadaşlar çarpma işlemlerini modellerken zaten birinci sayı hep artı oluyor. Kaç tane olduğunu yazacaksınız. Yani bu gruptan kaç tane? bir, iki, üç, dört tane. O zaman artı dört diyorsunuz. Sonra sağa doğru her birinde artı iki gidildiği için dört tane artı iki dememiz gerekiyor. dört tane artı iki. Ama alttakinde arkadaşlar iki tane bakın. bir, iki tane. O zaman birinci sayımız artı iki. Ama bu defa sayımız ne? Her biri eksi üç bakın sola doğru gidildiği için. Artı iki çarpı eksi üçten bunun cevabı da eksi altı olacak. Burada ise arkadaşlar dört defa artı bir yapmamızı istemiş. Şu birincisi sağa doğru çünkü ikinci sayımız artı ya. Şu ikincisi, bu üçüncüsü, bu da dördüncüsü. dört tane artı bir. Peki buna bakalım. iki tane eksi dört istemiş. O zaman sıfırdan başlıyoruz. Şu birinci eksi dördümüz. Bu da ikinci eksi dördümüz. iki tane eksi dört. Yani sonucumuz eksi sekiz. Hemen geçelim sıradaki sayfamıza. Sırada çarpma işleminin özellikleri var. Toplamanın özelliklerini de öğrenmiştik. Ona çok benzeyen özellikler var. Fazla özellikler de var. Mesela birincisi değişme özelliği. Toplamada da vardı. Çarpmada da var. İki sayıyı çarparken sayıların yerlerini değiştirirseniz sonuç değişmiyor. Mesela ne yapmış? Artı beş ile eksi dördü çarpmış. Ne çıktı? Zıt işaretli oldukları için eksi yirmi çıktı. Peki eksi dördü bu tarafa yazsaydık, artı beşi bu tarafa yapsaydık ne yapacaktı? Yine eksi yirmi çıkacaktı değil mi? Sonuç aynı çıkıyor. Buna biz değişme özelliği diyoruz. Geçelim birleşme özelliğine. Toplamada da vardı yine birleşme özelliği. üç tane sayı çarpılırken aklımıza birleşme özelliği gelmeli. üç tane sayı çarpılırken istediğimiz yerden başlayabiliyoruz. Mesela önce A ile B'yi çarpıp çıkan sonucu C ile çarpsan da olur. Veya önce B ve C'yi çarpıp çıkan sonucu A ile çarpsan da olur. Burada üç tane sayı çarpılırken önce eksi beş ile üçü çarpmış, eksi on beş bulmuş. Sonra çıkan sonucu eksi dört ile çarpmış. Bu tarafta ise önce artı üç ile eksi dördü çarpmış, eksi on iki. Sonra çıkan sonucu eksi beş ile çarpmış. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza. Evet, çarpmada farklı olarak, toplamadan farklı olarak yutan eleman var. Herhangi bir sayıyı sıfırla çarptığımızda sonuç hep sıfır çıktığı için bütün sonuçları yutuyor. O yüzden sıfırı yutan eleman diyoruz. Dağılma özelliği var arkadaşlar çarpmada farklı olarak. Nasıl dağılma özelliği? Hemen şuraya bir tane örnek yapalım. Mesela yedi çarpı sekiz artı üç diyelim. altıncı sınıfta öğrendiğimiz bir dağılma işlemi vardı. yediyi bununla hem sekiz ile çarpıyoruz. Araya artı koyup hem de yediyi üçün üzerine dağıtıyoruz. yedi çarpı üç şeklinde dağılma özelliğini uygulayabiliyoruz. Burada da aynısını yapmış bakın. Eksi iki ile eksi beşi çarpmış. Araya artı koyup bir de eksi iki ile eksi üçü çarpmış. Buna da e, çarpmanın toplama üzerine dağılması veya çarpmanın çıkarma üzerine dağılması diyebiliyoruz. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza. Sırada arkadaşlar tam sayılarda bölme işlemi var. Bölme işlemi çarpma işlemine çok benziyor. Yani normal bölme işlemi yapıyoruz ama farkı ne? İşaretler işte burada farkı olan. Eğer aynı işaretleri birbirlerine bölüyorsanız, yani artı bir sayıyı artı bir sayıya bölüyorsanız sonuç artı. Eksi bir sayıyı eksi bir sayıya bölüyorsanız yine artı. Değil mi? Şeyde, çarpmada da böyleydi. Aynı işaretlerin çarpımı artıydı. Ama zıt işaretleri birbirlerine bölüyorsanız sonuç eksi. Veya eksiyi artıya bölüyorsanız sonuç eksi.
Örneklere bakarsanız bakın zıt işaretleri bölmüş. O yüzden önce işareti belirledik eksi, sonra altıyı üçe bölmüş. iki eksi iki. Bunun gibi. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza. İlk örneğimizde arkadaşlar önce işaretlere bakıyoruz. Artının artıya bölümü artı. on beş ile üçü birbirlerine bölersek on beşi üçe böldüğümüzde beş yapacak. İşaretlere bakıyoruz. Eksi eksi. Eksinin eksiye bölümü artı. yirmiyi dörde bölersek beş yapacak. İşaretlere bakıyoruz. biri eksi biri artı. Bunları birbirlerine böldüğümüzde eksi olacak. on sekizi altıya bölersek üç yapacak. Eksinin eksiye bölümü artı. kırkın sekize bölümü beş gibi. Değil mi? Eksinin eksiye bölümü artı. kırk beşin üçe bölümü on beş. Eksinin artıya bölümü eksi, zıt işaretleri eksi oluyordu. on ikinin dörde bölümü üç. Buradaki sorumuzda ise arkadaşlar önce çarpma yaparız. Eksi eksinin çarpımı artı. dört ile sekizi çarparız otuz iki. Sonra otuz ikiyi artı ikiye bölerken aynı işaretlerin bölümü artı olur. otuz ikinin ikiye bölümü de on altı olur. Eksi ile eksinin çarpımı artı. yirmi ile beşi birbirleriyle çarptık yüz oldu. Sonra artının eksiye bölümü eksi, yüzün ona bölümü de on yapacaktır. Eksi ile eksinin çarpımı artı dokuz kere beş kırk beş. Daha sonra artının eksiye bölümü eksi kırk beşi de üçe bölersek on beş. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza. Evet, bölme işleminin pullarla modellemesi kolay. Bunun bir zorluğu yok. Bakın artı on altı tane pulumuz var. Sonra bunu kaç parçaya bölmüş bakıyorsunuz. dört gruba bölmüş değil mi? O zaman bunu getirip artı dörde böleceğiz. O zaman her grubun içerisinde ne olur? Artı dört tane pul olur. Buraya bakın, ilk baştaki sayımız eksi altıyı temsil ediyor. Sonra bunu bakın kaç gruba bölmüş? Bu birinci grup, bu ikinci grup. İki gruba bölmüş. O zaman biz de bunu artı ikiye böleriz ve her grupta eksi üç tane pul olur. Değil mi? Buraya bakalım. Önce birinci sayımız dört, eksi on iki tane pulumuz var. O zaman eksi on ikiyi temsil ediyor. Bu eksi on ikiyi dörde bölmüş. dört grup var. O yüzden getirip artı dörde böleceğiz. Ve her grubun içerisinde eksi üç tane pul olduğu ortaya çıkacak. Birinci sayımız artı sekiz. Kaç bölme var bakın? ikiye bölmüş. iki bölme. O yüzden getirip bunu artı ikiye böleceğiz. Her bölmenin içerisinde artı dört tane pul olacak. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza. Yukarıda verilen bölme işlemi tablosuna göre A, B ve C'yi bulup toplamamızı istemiş. Arkadaşlar bakın yukarıdaki şu işleme bakarsanız bölme tablosu olduğunu bize gösteriyor. Eksi yirmi dördü eksi dörde böleceksiniz ve A'yı bulacaksınız. İkisinin kesiştiği yere yazacaksınız bulduğunuz sonucu. Eksinin eksiye bölümü artı, yirmi dördün dörde bölümü de altı olacaktır. Eksi yirmi dördün eksi üçe bölümü de zaten artı sekizi vermiş. Şimdi B'yi bulabilmek için şöyle düşüneceğiz. Hangi sayıyı eksi dörde bölersem, bakın B'yi getirip eksi dörde böldüğümde sonucun dokuz çıkması gerekiyor. Artı dokuz. Sonucun artı çıkması için bu ikisinin aynı işaretli olması gerekiyor. Yani B'nin eksi olması gerektiğine karar verdik. Sonra hangi sayıyı dörde bölersem dokuz olur? dört ile dokuzu çarpıp otuz altı olduğunu bulabilirim değil mi? otuz altının dörde bölümü dokuz. O zaman B sayısı ortaya çıktı. Eksi otuz altı. Şimdi C'yi bulmak için ne yapmam lazım? Eksi otuz altıyı eksi üçe bölmem lazım. Eksi otuz altı bölü eksi üç.
Aynı işaretleri birbirlerine bölersek artı. otuz altının üçe bölümü de on iki. Yani C sayısı da artı on iki olmalı. Şimdi gelelim bunların toplamına. A sayısı yerine artı altı yazıyoruz. Artı B sayısı yerine eksi otuz altı yazıyoruz. Artı C sayısı yerine de artı on ikiyi yazıyoruz. Önce bu ikisini toplayalım. Zıt işaretleri toplarken birbirlerinden çıkartıyorduk. otuz. İşaret olarak da otuz altının işaretini alırız. Sonra bunu da artı on iki ile toplarken yine bunlar zıt işaretli oldukları için birbirlerinden çıkarttık. on sekiz oldu. Tabii ki otuz daha büyük olduğu için otuzun işaretini alırız. otuz borcumuz var. on iki alacağımız var. on sekiz borcumuz kalır. Evet, bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olarak, yorum yazarak, videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.